Adnan Bey, bugün Başbakan Davutoğlu Nevşehir'de dördüncü Uluslararası Hacı Bektaş Aşure Günü'nde konuştu, gününde konuştu. Konuşmasından bazı bölümler şöyle. Ben buraya bir siyasi konuşma için gelmedim, destur almaya geldim. Manen e, Hacı Bektaş Veli'den, Hacı Bayram-ı Veli mak- makamında ziyaret edip e, çilehanesinde birkaç saat kalıp secdeye kapanıp dua ettim. Sonra, sonra Hazreti Mevlana'ya doğduğum şehir Konya'ya gittim. Hazreti Mevlana'ya da destur alıp kibirle bir başkan olarak değil, o toprakların bir çocuğu olarak bir gönül ürpertisiyle Hazreti Mevlana'nın huzuruna vardığımda ki Hazreti Mevlana Hacı Bektaş Veli'nin çağdaşıdır, dostudur, manevi kardeşidir.
Ya kardeşim Ahmet Davutoğlu hocama iyi sahip çıksınlar, böyle başbakan bir daha bulamazlar. Cumhuriyet tarihinde yok ya böyle bir olay.
Evet.
Yani müthiş bir insan.
Konuşması devam vardı.
Bayağı güzel konuşuyor yani. Tam gönül eri.
İnşallah.
Tam veli yani maşallah. Çok çok güzel ahlaklı. Çok mübarek, muhterem bir insan.
Maşallah.
Çok merhameti güzel, şefkati güzel, aklı güzel, dürüstlüğü güzel, sevecenliği güzel, iyi niyetli. Herkes seviyor.
Çok, evet.
Sevmeyeni yok.
Yok.
Tayyip Hocam kıskanmaz. Ona bir şey olmaz. Tayyip Hocam kardeş o, seve seve. Zaten kendisi dedi. Ama hakikaten çok mükemmel insan. Allah ömrüne bereket versin, sağlık, sıhhat versin, afiyet versin.
İnşallah.
Daima başta olsun. Güzel insan.
İnşallah. İnşallah.
Maşallah. Baksana usluba ya, mükemmel.
Maşallah.
Hacı Bektaş'ın dergahında bir saat kaldım diyor, namaz kıldım. Feyz almak istedim, destur almak istedim diyor.
Evet.
Bu veli uslubu maşallah.
Maşallah.
Orada Mevlana'ya gittim, ondan da diyor feyz almak için diyor değil mi? Destur almak için gittim diyor.
Evet.
Mükemmel bir izah. Tam Anadolu insanın istediği bu. Kardeşim biz yolla, asfaltla falan e, mutlu olmuyoruz işte. Bununla mutlu oluruz. Bu sözleri duyduğumuzda mutlu oluruz biz.
İnşallah. Evet.
Baraj maraj bizim için ikinci derecede. Bizim duymak istediğimiz bunlar. Maşallah.
Maşallah.
Tevazusu da güzel, mütevazi, mazlum.
Çok güzel.
Kimse onda enaniyet var diyemez. Gurur var diyemez, kibir var diyemez. <clears throat> Bir kişiden de duymadım.
Evet.
Derse de kuyruklu yalan söylemiş olur yani.
Devamında da bundan bahsetmiş.
Ne diyor?
Ee, biz her yere edeple gireriz, kibirle değil, tevazu ile geliriz. Huzura geliriz, izin almaya, ikrar almaya, nasip almaya geliriz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rehberdir. Hazreti Ali rehberdir, Hazreti Hasan ve Hüseyin rehberdir. Kim ki Kerbela'yı unutur, kendisini unutur. Siyasetimiz, ahlakımız, irfanımız, edebimiz, vakarımız Hazreti Hüseyin'in vakarıdır. Biz aşık olmaya geldik ve bu geleneğin tümüne aşığız. Hiçbirini ayırt etmeden. Ne on iki imamı diğer ashabtan ayırırız, ne Horasan erenlerinin birini diğerlerinden ayırırız. Allah aşık olmayı herkese nasip etsin.
Maşallah, maşallah. Bak ilk defa ben aşktan bahseden bir başbakan gördüm.
Evet maşallah.
Maşallah.
Fotoğrafı da vardı hocam.
Mükemmel, göreyim.
Maşallah. Allah ömrüne bereket versin.
İnşallah.
Kalbine ferahlık, suhulet versin, inşirah versin. Sıkıntıdan korusun. Daima İslam alemi yanında. Müslümanlar yanında.
İnşallah.
Bütün Müslüman cemaatlerin hepsi onu çok seviyor. Hepsi onu dost ve kardeş biliyorlar. Gönlü çok rahat olsun. İstediği gibi faaliyetlerine devam etsin.
Maşallah.
Maşallah. Dua etsin kardeşlerimiz genel olarak. <clears throat> Kalbine ferahlık olsun. Çünkü zor işi. Kolay iş değildi başbakanlık. Öyle sıradan bir başbakan değil. Gerçek başbakan. Öyle umdular bazıları ama öyle değil. Gerçek başbakan.
Sayın Davutoğlu konuşmasında on iki imamın her birinin ismini saydıktan sonra Mehdi rehberdir diye söylemiş.
Nasıl?
Sayın Davutoğlu konuşmasında on iki imamın her birinin ismini sayıyor.
Tamam.
Her biri bize rehberdir diyor. Son olarak da Mehdi rehberdir.
Güzel. Güzel. Kendisi de bir nevi Mehdi maşallah. Ahmet Davutoğlu. Davutoğlu'nun ve Mehdi'nin e, lakaplarından biridir Tevrat'taki. Lakaplarından Davutoğlu diye geçer. Yani bak açın bakın Tevrat'a. E, Mehdi'den öyle bahsedilir. Davutoğlu diye geçer. İsmi de Ahmet. Bir demek ki bir nevi Mehdi. Bir nevi Mehdi maşallah. Allah yolunu açık etsin.